Eğer Beyza'nın hikayede artık daha az yer almasını istiyorsanız ve Cihan'ın gerçekleri öğrenip Beyza'dan boşanıp Hançer'le yeniden evlenmesini bekliyorsanız bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca Hançer ve Cihan aşkını destekleyenler aşağıdan yorumlara Hançer kalp, Cihan yazsın ve hep birlikte desteklerimizi gösterelim. Gelin dizisinin yeni bölümünde Engin ablası Yasemin'in ölümünün doğal bir ölüm olmadığını fark ettikten sonra gerçeği ortaya çıkarmak ve ablasının katilini adalet önüne çıkarmak için daha da çaba gösterecek. Engin, Yasemin'in katilini bulana kadar durmayacak, bu da onun kararlılığını daha da güçlü hale getirecek. Önümüzdeki dönemde Beyza'nın gerçek yüzünün daha fazla açığa çıkmasını izlemek istiyoruz. Ramazan ayı yaklaşıyor ve biz de sabırla ama bir yandan da heyecanla gerçeklerin ortaya çıkmasını bekliyoruz. Hep birlikte sabırlı bir şekilde dizinin akışını izlerken Beyza'nın maskesinin birkaç hafta içinde düşmesini görmek istiyoruz. Yasemin gizli bir iş için bir laboratuvarda hamilelik testi yaptırarak çok önemli bir adım attı ancak bu hamlesi ona ağır bir bedel ödetti. Yine de Engin kesinlikle ablasının katilinin cezalandırılmadan geri adım atmayacak. Yasemin'in ölümüne dair gerçeği öğrenmek için Engin bütün gücüyle doğru adımları atacak. Bir yandan Beyza'nın gerçek yüzü artık açığa çıkmalı. Yonca sonunda bebeğine kavuşmalı çünkü Cihan'ın başka birinin çocuğunu kendi çocuğu olarak kabul etmesi bir süre sonra büyüleyici bir şekilde doğruyu öğrenmesine yol açacak. Beyza'nın gerçek yüzünü öğrenen Melih ve Hançer sırf masum bir canı korumak için Cihan'dan gerçekleri gizlememeli. Beyza, Cihan ile Hançer'i ayırmak için yaptığı kötülüklerin bedelini ödeyecek. Bunu izlemek hem dizinin izleyicileri hem de karakterler için önemli bir adım olacak. Melih'in Cihan'a gerçekleri anlatırken Hançer'in günlüğünü de kanıt olarak götürmesi her şeyin daha netleşmesine yardımcı olabilir. Gerçeklerin açığa çıkması her zaman kolay olmaz ama zaman içinde Cihan da doğruyu anlayacaktır.